Son zamanların en büyük tuzağı robot süpürgelerin evde konuştuğumuz her şeyi veri olarak depoladığı ortaya çıktı. Pek çok evin yeni üyesi haline gelen robot süpürgelerden kötü haber geldi. Aslında konuşulan her şeyi kaydettikleri ve diğer arkadaşlarına toz taşır gibi laf taşıdıkları ortaya çıktı. Komşuların beraber aldıkları tozmoz ile gez toz, komşularının seslerini birbirlerine dinlettikleri ortaya çıktı. Bu durumun işleri karıştırdığını söyleyen Ayşe Bahtsız Hanım, İlk günlerde komşunun sesini duyarken hayali sesler duyuyorum sandım fakat tozmoza yaklaştıkça sesin ondan geldiğini fark ettim. Komşumun benim hakkımda söylediklerini duyunca koşa koşa onun yanına gittim. Meğer o da benim onun hakkında konuştuklarını hep duymuş da meraktan söylememiş ifadelerini kullandı. Son durumları hakkında bilgi veren diğer komşu Fatma Külister Hanım, bu işin kötülüğünü anladık, robotları kapı dışarı ettik. Hem zaten süpürge yapmak spor sayılır açıklamasında bulundu. Ne varsa sabahları sesiyle uyandığımız süpürgelerde var.